Bir şey iyiyse daha fazlası daha iyidir. Kim demiş dostlar? Spor yapan çoğu kişi, özellikle ağırlık çalışanlar, daha fazlanın daha iyi olduğu gibi bir yanılgı içerisinde. O yüzden saatlerce spor yapmanın, saatlerce ağırlık çalışmanın daha iyi sonuç elde edeceğini bu şekilde zannediyorlar. Kusura bakmayın dostlar, vücut bu şekilde çalışmaz. Özellikle direnç egzersizlerinde siz dinlendiğinizde vücudunuz kendini toparlar ve gelişir. Yani antrenman yaparsınız, vücudunuza alışık olmadığı bir yük sunarsınız. Vücut sonrasında dinlenme ve iyi beslenme ile kendini toparlar ve bu yüke adapte olmaya çalışır. Vücudun, kasların, gücünüzün, hareket kapasitenizin gelişmesinin altındaki temel prensip bu. Siz sürekli antrenman yaparsanız ve dinlenmezseniz yeterince, vücut gelişeceğine geriye doğru gider. Altını çiziyorum. Geriye doğru gider. O yüzden en iyi spor en fazla spor değil, en maksimum verimi alacak olan spordur. Burada şunu hemen söyleyeyim dostlar. Hareket etmenin önüne bir engel değil bu. Bol bol yürüyüş yapabilirsiniz, hafif aktivite yapabilirsiniz ama planlı sporunuz, ağırlık çalışmak ya da yüksek tempolu H I I T kardiyo tarzı egzersizler belli bir sınırda olmak zorunda ve o sınır maksimum faydayı sağlayacağınız sınır olmak zorunda. Hepinize sevgiler dostlar. Tekrar söylüyorum. Spor söz konusu olduğunda daha fazlası daha iyi değil. Hareket söz konusu olduğunda daha fazlası genelde daha iyi.